Haydi gündüz ve geceyi keşfedelim.
Neden geceleri karanlık, gündüzleri ise aydınlık olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bunun nedeni gece ve gündüz denen şaşırtıcı bir şeydir. Gezegenimiz Dünya her zaman bir topaç gibi dönüyor. Dünyanın yaşadığınız kısmı güneşe dönük olduğunda gündüzdür. Güneş bize ışık ve sıcaklık verir. Ancak dünyanın yaşadığımız kısmı güneşe dönük olmadığında gece olur. İşte o zaman dışarısı kararır ve gökyüzünde parlayan yıldızları görebiliriz. Gece ve gündüz dünyanın dönüşü sayesinde gerçekleşir. Dünyanın bir tam dönüş yapması yaklaşık yirmi dört saat sürer. Bu yüzden her gün bir gece ve bir gündüz yaşarız. Farklı hayvanlar farklı zamanları sever. Baykuşlar gibi bazı hayvanlar geceyi sever çünkü karanlıkta görebilirler. Kuşlar gibi diğerleri de günün ve güneş ışığında uçmanın tadını çıkarır. Gece ve gündüz sıradan gibi görünse de aslında oldukça sıra dışıdır. Gezegenimizin nasıl hareket ettiğini ve günün neden farklı zamanları olduğunu anlamamıza yardımcı olurlar. Bu nedenle bir dahaki sefere güneşin doğuşunu ya da yıldızların parıltısını gördüğünüzde etrafımızda gerçekleşen gece ve gündüzün harika dansını hatırlayın.
Oly her zaman sizinle eğlenerek öğrenmek için burada. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.